Hepiniz hoş geldiniz Çılgın Ekip Ruhu T V arkadaşlar. Bugün milli takımımızın maçı var. Çekya ile gruptan çıkmak için mücadele edeceğiz. Bize galibiyet veya beraberlik halinde gruptan ikinci olarak çıkma şansımız olacak arkadaşlar. Tabii ki de Portekiz yenilmezse bu şekilde olacak. Bakalım nasıl bir karşılaşma olacak. Milli takımımıza başarılar diliyorum. Cani gönülden inşallah güzel bir sonuç elde eder. Biz de burada bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Euro iki bin yirmi dört modumuzla beraber bu modu elde etmek isteyen arkadaşlar YouTube kanalımızın altında linklerden bana ulaşabilirler. Şimdi geçelim. Ve Volkspark Stadyumu Hamburg'un evinde bu karşılaşmaya oynayacağız arkadaşlar. Milli takımımıza cani gönülden başarılar diliyoruz. Çekya mücadelesi için sahaya çıkıyoruz. Tur atlamak için sahaya çıkıyoruz. Volkspark Stadyumunda ve Çekya Milli Marşı ve İstiklal Marşımız ve kadrolar Çekya'da Stenke, Zima, Jores, Jareska, Kapul, Dwenk ve Zima ilk on biri Çekya'da. Milli takımımızda kalede Mert Günok, defans attı Merih Abdülkerim, Ferdi Kadıoğlu, İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek, Cenk Tosun, Arda Güler, Kenan Yıldız. İlk on birimiz Hakan Çalhanoğlu'yla ve bu muhteşem karşılaşmaya başlayan taraf Hamburg'da Çekya oluyor. Barak, Jurasek, Gore, Pavard'a doğru. Pavard'a gelmedi. İsmail. İsmail Arda paslaşması, top kaybı. Antonio Barak. Provat. Provat. Merih araya girmeye çalıştık, olmadı. Jurasek yatarak müdahale Mert Müldür'den. Hakem koştu. Sarı kartını gösterdi Mert Müldür. Jurasek'e yaptığı hareket. Arkadaşlar Jurasek'in yüzü normalde vardı. Ee, kaymış bir yüz. Düzeltip veririm. Zima. Zima ortaya içeriye Merih Demiral. Bravo Merih. Cenk Tosun. O harika şık bir pas. İsmail. Cenk. Yerden pas. İrfan Can. Mert Müldür. Mert. Mert sokuldu. Geçemedi. Antonio Barak. Araya girdik Cenk Tosun'la. Cenk. Cenk aldı. Cenk çekti. Cenk aradan Mert. Mert'ten uzun bir top. Oyunu genişletti. Ferdi. Hakan. Hakan Mert'i düşündü ama olmadı. Zima. Jurasek. Matias Jurasek. Jurasek gidiyor. Müdahalemiz. Bravo Hakan. Hakan ayak koydu. İsmail atağa kalktık. İrfan Can. İrfan. İrfan baktı. İrfan geriye çekmek istedi ama olmadı. Jurasek yetişti. David Jurasek. Hamburg'da yirmi bir dakika geride kaldı. Provod. Provod müdahalemiz. Ve taç mı? Faul dedi hakem. Provod. Provod orta içeriye. Jurasek. Savunma Ferdi. Bravo Ferdi. Ferdi inanılmaz hayatı bir müdahale Ferdi'den. Thomas Souček. Souček içeriye. Partey. Mert Günok. Bravo Mert. Harikasın Mert. yirmi beş dakika geride kaldı. Cenk Tosun indirdi. Arda. Kenan Yıldız. Kenan. Kenan. Cenk. Cenk müdahale. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi yerde kalıyor. Hakem devam dedi bu pozisyona. Çok ilginç. Çok ilginç bir pozisyon. Faul bekledik ama hakem devam dedi. Provod. Provod. Thomas Partey. Provod. Jurasek'in koşu yoluna. Jurasek yetişti topa. Jurasek içeriye sokuluyor. Jurasek, Mert Müldür. Merih Demiral'a çarptı top. Jurasek. Jurasek orta içeriye. Thomas Partey. Son anda Abdülkerim müdahalesi. Thomas Souček geliyor. Souček içeriye, bir kez daha müdahale, köşe vuruşu İsmail. Thomas Souček.
Souček içeriye. Jurasek'ten önce müdahalemiz. Kenan Yıldız koştu. Kenan bravo. Jurasek içeriye kafa vuruşuyla uzaklaştırdık. Zima aldı. David Zima. Mateas Jurasek. Jurasek'le geldiler. Jurasek içeriye. Mert bravo. Son anda müdahale Mert Müldür'den. Thomas Souček'le köşe vuruşunu kullanıyor. İçeriye kafa savunmamızdan bir köşe vuruşu daha kazandı Çekya. Thomas Souček. Orta içeriye. Bravo. Şut kaleye Mert. Nokta kalıyor. Bravo Mert. Artı iki verildi ilk yarının son düdüğüne. Artı iki eklendi Mert Müldür. İsmail Yüksek. Arda. Arda ile çektik. Arda harika şık çalım. Arda geriye döndü Hakan. Hakan. Hakan savunma arkası Kopul. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda Çekya sıfır, milli takımımız sıfır. Hamburg'da. İkinci yarıya milli takımımız başlıyor. Cenk Tosun'la Arda, Hakan Çalhanoğlu, Abdülkerim Bardakçı, İsmail, seken top Jurasek'te kaldı. Duarte, Prova, Provo, Provod geliyor. Dikkatli olalım. Jurasek, şut Mert Günok. Harika uzandı Mert. Harika çıkardı. Yerden köşeye Jurasek vurdu. Mert uzandı. Bravo Mert. Almanya'da, Hamburg'da bunu çok yaklaştılar. Orta içeriye kafa vuruşu savunmadan. Bir köşe vuruşu da Thomas Souček gidiyor. Souček. Souček orta yaptı İsmail. Savunmada müdahale İsmail'den. Souček. Souček. Jurasek. Jurasek önünü açmayalım. Jurasek vurdu savunma. Seken top direkt bir kez daha uzaklaştırdık. Arda. Merih Demiral. Merih. Merih'e çıkıyoruz. Merih. Merih. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi sıyrılamadı. Taç milli takımımızın. Mert Müldür, Kenan oyundan çıktı. Yusuf Yazıcı oyunda. İrfan Can Kahveci. İrfan. Müdahale Arda'ya gelmeden.
Thomas Souček. Okay Yokuşlu oyunda. Okay. Yusuf Yazıcı baskı yapıyoruz. Doğutere. Kopul. Vladimir Kopul. Jurasek. Kopul'la gidiyor içeriye orta. Son anda bir kez daha Thomas Partey top ağlarımıza gidiyor. Thomas Partey. Milli takımımız bir sıfır geriye düştü. Çekya golü buldu. Çok baskı yapmışlardı. Top ağlarımıza gördük. Maalesef ki Cenk Tosun, Salih Özcan oyunda. İrfan Can değişikliği Orkun'la beraber. Arda da Salih değişikliği oldu. Milli takımımızda Okay Yokuşlu'yla gidiyoruz. Okay. Okay yerden Salih. Salih baktı. Salih sıyrılamıyor. Şut dahi çekemedik kalelerine. Çekya'nın yetmiş üç dakika geride kaldı. Provat. Provat. Topul. Thomas Souček. Souček. Matias Jurasek. Ferdi. Salih Özcan. Salih'le çıkıyoruz. İleri uçta tek Cenk Tosun var. Salih. Salih topu nasıl kaybettin öyle? Jurasek. Zima. Thomas Partey seksen birinci dakika Hannover'de. Hamburg'da seksen üçüncü dakikaya girdik. Milli takımımız gol bulmak istiyor.
Substitution for
Lingard oyunda. Odeş Lingard.
Number two is number twenty-one.
Mert Günok. İndirdik. Salih Özcan. Hakan. Hakan çekti. Ferdi ile geldik. Ferdi. Cenk Tosun. Yatarak müdahale. Hakan. Hakan yerden. Orkun. Orkun Hakan. Hakan vuruyor. Kaleci. Savunmada uzaklaştırdı topu. Hakan vurdu golü.
There will be two minutes added time.
Çok yaklaştık. Kaleye ilk şutumuz gol olabilirdi belki de. Olmadı Jurasek. Thomas Souček'e artı üç verildi. Son saniyeler.
Okay Yokuşlu, Orkun ve maç bitiyor. Maalesef ki Çekya'ya bir sıfır mağlup oluyoruz. Hamburg'da, Wolf Park Arena'da. Evet arkadaşlar, böyleydi. Çekya maçı inşallah böyle bitmez. Daha güzel biter. Çok iyi sonuçlar alırız inşallah. Ama yani inşallah böyle olmaz sonumuz diyelim. Ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın.